Selamlar, merhabalar. Bugün M S açıklanmış. Sabah kütüphanedeydim. Ondan dolayı video çekemedim. Akşam eve geldim anca. Ee, öyle bir çekiyorum videoyu. Çalışmam da biraz geçe sarkacak gibi. Öyle bir ufak göstereyim, kısa videolar muhtemelen. Ee, on iki bin geldi. Güzel. Ee, belli bir hedefim yok zaten. İzleyenler bilir. Hani geçen seneden kötü gelmesin. Benim tek mottomdu. Öyle de oldu. Geçen sene kötü gelmedi. Ee, geçen sene on dört bindi. Bu sene on iki bin geldi. Okey. Keşke on bin yapsaydım. Yapabilecek kabiliyetim de var mıydı? Vardı, evet. Yani inanıyorum buna. Belki beş bine, beş bine kadar kabiliyetim olduğuna inanıyorum. Çünkü e, yani fendeki Türkçedeki hatalarım ya da matematiktekini de sayarsam çok yani garip gereksiz hatalar. Türkçe, ya bu arada Türkçeyi otuz dörde altı bekliyordum. Fende on sekize iki bekliyordum. Geri kalan her şey normal gelmiş. E, Fende ekstra bir tane kırılma sorusu yanlış. Ben onu doğru yaptım diye hatırlıyorum. Bilmiyorum yani, yanlış bir kodladım, daha bakmadım çünkü cevap kağıdına ama muhtemelen yanlış yapmışım. Yanlış kodlama gibi bir şey yaptım zannetmiyorum. Ee, Türkçe'de bilmiyorum ya. otuz dörde altı bekliyorum. Yine geçen seneki otuz üç yedi geldi. Ne yapsam bilmiyorum Türkçeyi. Artık Türkçeyi e, baştan çözmeye karar verdim. Yine eski, eski düzendeki gibi. E, yani Türkçe, fen, mat, sosyal yaparım yine. Eski, yani eski dediğim bayağı eski. Bir altı yedi önceki düzenden devam ederim. on iki sınıftaki düzenim daha çok, öyle diyeyim. Öyle söyleyeyim. Ee, yanlış da memnunum ya. Sonucundan bir sıkıntı yok. Çalışmaya devam edeceğim. A Y T'ye çalıştığım için biraz T Y T boşlamış olabilirim. Yoksa yani Türkçenin daha iyi geleceğini umuyorum. Ee, Türkçe denemelerini arttırmaya başlayacağım bundan sonra. Bu videoyu çünkü daha, daha çok onun için çekiyorum. Yani bundan sonra ne yapacağım? Ee, yol planı tarzı. Hani Mart'taki planı boş verin. M S'den sonraki plana odaklanalım gibi oldu biraz. A Y T okey. A Y T'de şu an sıkıntılarım yok. Bitti zaten. E, denemelerle e, artı işte konu tekrarıyla, soru bankalarıyla karışık götürüyorum hala A Y T'yi. Yani T Y T'de de ufak tefek eksiklerim var. Matematikte hala bir eksiğim yok. Hani e, denemede gelen, denemede gelen sonuçları matematikte takmamaya başladım artık. E, çünkü yani üç tane ÖSYM'nin sınavına girdim ve bunların hepsini otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz yaptım. E, hani ölçütün ÖSYM olduğunu varsayarsak evet ÖSYM'ye göre kesinlikle çok iyiyim. Ama normal sınavları, yani normal sınavları önemsememem gerek. Onu fark ettim atıyorum. E, ne bileyim işte A yayınları geliyor, işte bilgi sınavı geliyor, otuz geliyor. Önemli değil. Zaten mesela şeyde ÖSYM'de iyi yapıyorum. E, matematikte e, en azından en azından ve moralimi bozmamaya karar verdim. Türkçe'de biraz deneme arttıracağım. E, Fen'de de denemeyi arttırabilirim. Bir de özellikle Fen'de e, ne zaman diyeyim, ben en son ya bu yıl başından beri galiba fizik denemesi çözüyorum. Yoksa hani eski videoları izleyenler az çok bilir. Ben böyle haftada bir, haftada iki, haftada böyle dört beş tane falan T Y T fizik denemesi çözüyordum. O biraz kaldı. Keşke o alışkanlığı devam ettirseydim. Belki on dokuza bir gelir, bir tane kimya yanlış gelse. En azından fizik full gelirdi. Ona devam edeceğim yine. Haftaya, gerçi bu hafta da zaten salı günü. Plan, plan yapmaya müsait bir hafta.
Ee, bir plan yaparım muhtemelen. Ee, T Y T fizikte e- ekstra ekleyeceğim. Hani eskiden yüzde yetmiş A Y T, yüzde yetmiş T Y T falandı. Şu an biraz daha yüzde altmış A Y T, yüzde kırk T Y T yapmaya karar verdim. Hani bir süre boyunca. Zaten, zaten bu aralar sosyalle çalışıyorum. Öyle diyeyim. Ee, umarım mesela T Y T, sizin de M S sonucunuz iyi gelmiştir. İyi gelmesi üzülmeyin. Çünkü yani iyi gelenler de şey yapmasın. En büyük örnek kendim. Geçen sene M S O'da on dört bin yaptım. T Y T'de elli bin yaptım. elli iki bin mi elli altı bin mi hatırlamıyorum tam. Ee, yani iyi gelmesi tamam belki iyiye bir işarettir ama iyi geleceğinin kanıtı değildir. Öyle söyleyeyim. En büyük örnek ben yani. Yani dediğimi uygulayın, yaptığımı yapmayın. Ee, siz, siz, siz olun. on bin küsür sıralama yapıp T Y T'de elli bin yapmayın. Ee, öyle bir ne olsun? Özlü söz mü? Ağıt mı ne? Aklıma gelmedi artık ne olsun. Öyle. Bugün çalışma videosu gelmeyecek çünkü yani çalıştım ama daha bir saat çalışmam daha var. Onu da anca akşam tablet şarj bitiyormuş. Anca e, akşamı doğru bitiririm. İşte iftar var. İftardan sonra bir şeyler yiyecek. İşte tatlı matlı. Anca yani o zaman hallederim. Bayağıdır gelmiyor çünkü çalışma videosu. Yarın gelir muhtemelen. Gerçi yarın, yarın deneme var. Yarın T Y T denemesi var. Söz vermiyorum ama muhtemelen Perşembe gelir. Zaten sabahları ehliyet var yani. Bu aralar çok yoğunum. Sabah ehliyete gidiyorum. sekiz buçukta ehliyet bitiyor. Kütüphaneye geçiyorum. on on buçuk arası. İşte çalışıyorum. Akşam altı, altı, altı buçuk gibi eve geliyorum. İşte iftar yap. Ondan sonra tekrar bir daha çalış. İşte yanlış yap-, yaptıklarına bak falan filan. Günüm öyle geçiyor. Ee, bir de Eyüp Bey'in listelerine başlayacağım bu hafta. Yani bu plana koyarım muhtemelen. Rutin işte. Ben her gün bir saat çalışmayla seksen günde tamamının biteceğini hesaplamıştım. Ee, yani okey ya, seksen gün mola da verirsem zaten, zaten seksen gün falan kaldı neredeyse. Molaları çıkarırsak diyeyim. Onun da planı programa eklemeye çalışacağım. Böyle diyeyim, videoyu kapatayım. Umarım size iyi gelmiştir. Üzere herkese iyi çalışmalar dilerim.